Ben gülerim, ağlamam. <laughs> Hiç ağlamadım ki. <laughs> Vallahi kendimi tutamıyorum.
Deli misin be adam? Seni mahkemeye veriyorum. Götürün.
Bak hala gülüyor.
Kusura bakmayın efendim. İstemiyorum ama gülüyorum işte.
Anlaşıldı. Yaz. Sanığın akıl hastanesine sevkine karar verilmiştir.
Hastalığın ne zaman başladı?
Ne hastalığı?
Gülme hastalığı. Mesela neye gülersin, neye ağlarsın?
Vallahi ben her şeye gülerim, hiçbir şeye ağlamam.
Oktay, hastayı tepeden tırnağa muayeneden geçir.
Peki hocam. Sen beni bırak. Gülmeyi unutmuş şu milletin derdine bir çare bul.
Çok zor.
Ya bu kadar ağlayan varken bir ben hep gülmüşüm, ne çıkar?
Biraz gerçekçi olalım. Asgari ücretle çalışan bir adam kendisini zor geçindirirken karısına nasıl bakar?
Doğru söylüyorsun. Ben her şeye güldüm geçtim. Ama oğlum ağlıyor. Hep ağlayacak mı? Hakkım yok.